Yağmur hazır verdi zaten.
Verdi.
Gidip geleceğim.
Ben video, video mu çekiyorduk?
Evet, şu an video çekeceğim.
Oynayacağız. Evet, başlıyoruz.
Yok, sen bambe. Bambe.
Hayır, başlamadı.
Yağmur sen de geldin.
Ben neredeyim?
Bilmiyorum. altmış iki seviyelik adam geldi.
Evet tamam, ben de orada başladım. Nereye? He, pembe yere değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Rashid Green atladı.
Allah!
Hı.
Kaçırdım. Evet tamam, kaçırmamışım.
Niye kaçırasın Yağmur? Bizimle aynı, benimle aynı eve.
Aa, ben kendimi koydum.
Baba var oğlum.
Çetin. Geniş yaptım.
Al bu silah senin olsun.
Pompalı buldum.
Tabancayı al, hiç yoktan iyidir. Biz Yağmur'la aynı evdeyiz. Sen alt kata in Yağmur. Ben burayı lootlayacağım.
Karanlık sığınakları bul görevini yapalım sonraki maç. Sen biliyor musun o bölümü?
Biliyorum. Bir tane kaldı.
Evet, benim e, şey o zaman sen balıkçılık göl, göletlerinin nerede olduğunu biliyor musun?
Ta biliyor onu.
Neden?
Ha biliyorum biliyorum.
Nerede?
Galiba biliyorum ama emin değilim.
Hep,
Orası olmayabilir.
hep kapışma takımında buluruz hepsini.
Orası ol. Tamam.
Sence ben böyle giderse Sence ben böyle gidersem şeyi açar mıyım tehlikediği?
Ya bir silah buldun mu? İşte açarsın. Böyle gidersen sen Özgür de açarsın. Çünkü sende Tayfi takviyesi var.
Ben de mi?
Ya sende değil, Dinç abinde. İşte çünkü savaş bileti var. Burada biri var. Gelin.
Ben adamı avladım avladım.
Bu, bu da düştü.
Ne bulamam.
Gel Dinç yardım. Arkadaşı olabilir. Bu da düştü dedim. Ne bu da düştü demedim.
Evet arkadaşlar, videonun sahibi benim. Bunlar konuştu. Deniz acaba kesin demiştir benim kanalıma like atın. Dinç'in kanalına dislike. Ne güzel oldu bre bre.
Oğlum hiç silah yok lan. Bir tane pompalı çıktı o kadar.
Benim mavi pompalım var.
Alt kata inelim. Benim de mavi pompalım var da silah yok.
Benim ilk benim ilk silahımı söyleyeyim mi sana?
Ee, şu var şeyi.
Tek kişiydiler, on kişiydiler.
Oh.
Bölüme vurdular götüm ağrıyor, götüme vurdular götüm ağrıyor.
Hadi.
Abi gel mermi.
Nerede?
Açtım.
Adam var. Bekle ya. Bekle bekle. Adam var. Şurada gelin.
Ben de böyle.
Düştü. Mal herhalde.
Üstünü arayacağım.
Öldü.
Öldü, öldü. Adam.
Burada burada gelin yardım edin. Canım az.
Ben yardım ederim.
Öldü mü?
Öldü.
Öldü.
Üstünü ara.
Ben can basıyorum.
Öldürdüm.
Aha şurada. Yağmur. Şurada adam var. Öldürdün mü?
Öldü.
Tamam.
Öldürdü mü Yağmur?
Yağmur adam öldürdü.
Yağmur ya.
Flash. Aha öldü. Yağmur onun arkadaşını öldürmüş.
Ya bizim bu Flash çok kötü oynuyor.
Ne?
Bu Flash.
Hı hı. Ama ölsün bırak ya.
Öyle de. Biri daha çıksın öldürmek istiyor.
Dedi ve öldü filan.
Düşünsene herkes ölüyor Yağmur deyince.
Herkes ölüyor. Abi, abla yapma. Şurada adam var.
Yağmur burada kapı var.
Sanırım.
Kapıya gir, kapıya gir. Yağmur burada bir kapı var.
Kapıya girme.
Açma.
Kapıya girme. Yemek yediler.
Demir toplayacağım ben şimdi.
Troll.
E, Yağmur biz senin yaşayıp yaşamadığını görebiliyoruz.
Deniz ben geldim.
Harbiden ya. Benim,
Benim dört tane kilim varmış.
benim iki.
Benim de beş.
Ha?
Beş.
Göster.
Deniz.
Var ya şimdi söylerim ben Deniz'e. Söylemezsem ben Deniz'e bunun tadı tuzu kalmaz.
Deniz.
Ne?
Ezel'e söylemezsem tadı tuzu kalmaz.
Efendim?
Abi.
Deniz.
Ben geldim.
Ne?
Ha?
Senler.
Siz ben sizi izleyeyim mi?
Ne oldu?
Senler geldi.
Ahmet Ergene Vadisi İlkokulu'nun şeyine çıkmış. E, Instagram sayfasına.
Yani?
E, boş ver tamam. Sen komik olan anla. Çünkü komik bir şey yok.
E, yağmurlar da çıkacak. Yani bunda
Nereye?
O şeyine, ergenenin şeyine çıkabilir. Yani onları onları da e, evde kal, e, merak ettiklerini öğren gibi şeyler yaptılar. Şurada adam olabilir.
İşte Ahmet de onu.
Yokmuş.
Abi kutunun içinde.
Ne? Aha. Kim? Sen mi sıktın hiç?
Ben ben.
Geleyim mi Yağmur?
Olur.
Yağmur'u.
Adam kutunun
Deniz'in canı zor.
Nerede? Bu mu? Yok, burada adam yok.
Hadi büroya.
Hadi bir ya. Ha şurada.
üstünü
Adam adam adam.
Şunu. Lan.
Ben aldım. Tamam.
Hadi değiştireyim.
Adam görmedim mi Deniz?
Dinç öldürse.
Ha.
Yok.
İyi. Aha destansı var, o benim ya. Ya ben size küstüm, gerçekten küstüm.
Aldı.
Destansımı verin artık ya.
Al gel gel gel. Gel vereceğim, gel gel.
Verin artık ya.
Ama benim alkumu geri ver. Alkumu geri ver o zaman. Ha, alkum buradaymış.
Avuk bende yoktu. Avuk yemin ederim bende değil. Ah silah.
Tamam aldım.
Al değil kanka o Famas.
Aldım.
O Famas.
Fark etmez ya. İkisi de, ikisi de aynı şey.
Deniz. Elindeki Famas.
Biliyorum FAMAS da. İkisi de aynı şey.
Nasıl aynı lan? Aynısı.
Yağmur öldü. Yağmur öyle yapılar yaptı.
Yağmur nasıl? Yağmur ne yapıyorsun ya?
Sen bana şey demedin mi ben oynamayacağım? Hayır. Ben bunu oynadıktan sen oynarsın. Ha ha ha.
Lan! Şerefsiz!
<laughs> Lan benim de canım gitti. elliye düştü. <laughs> Adam.
Nerede?
Hayır.
Koru.
Hayır sen de almadım ben.
Gördüm.
Kahvaltını yapacağım diye öyle demedim. Ben oynarken sen oynayacağım burayı.
Al. Al.
Düştün mü?
Hayır değil ki ben de. Değil ki. Oynamayacağım ya. Ben de öyle dedim sonra da geleceğim sen
Molay. Molay. Hadi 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 bu online.
Oğlum ya. Girdi.
Takmalı.
Bir düştü.
Aha.
Beni düşürdü.
Al babacığım.
Hiç arkanda.
Kalkmadan oyna, tamam mı?
Hiç arkanda.
Tamam kalsın. Bak. Hayır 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 hayır.
Dinç.
Hayır özür dilerim.
Kapat. Çabuk kapatıyorsun.
Hayır özür dilerim.
Şimdi kapatıyorsun yoksa kaldırıyorum. Fişini çekiyorum.
Kapatacağım.
Fişini çekiyorum diyor.
Tamam kapatacağım şimdi. Deniz ben çıkıyorum.
Ölürsün.
Ben Deniz ben çıkıyorum.
Adamsın.
Babam izin vermiyor hadi. Bay bay.
Deniz.